Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kick the Buddy oynayacağız. Oyun açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Öncelikle bunda yapmanız gereken kartonda kutudaki adamı ya böyle tutup şu atmak ya da böyle dövebilirsiniz. Sonradan şeyimiz var. Burada bir tane çarkımız falan var.
Come on, come on, come on.
Ben de çevirebilir miyim?
Bekle. Evet, ne geldi?
Ben de çevireyim.
Çevirdik. Şimdi burada bir tane de tüyümüz var. Bu şeydir, dekordur falan. Sonra burada stop var. Bakın burada silahlar falan var.
Bir sesleri alalım.
Never seen one of those before. That's not right.
Bakın. Of.
Sapladı.
Oy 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 oy.
Bomba atsan ağlıyor.
Oy. Bomba var mı?
Ya da testereydi.
Evet, bomba.
Oh, brother.
Yok, testereymiş o. Abi testere.
Patlatıyoruz her yeri.
Ben de oynayabilir miyim? Şöyle bomba atabilir miyim?
<laughs> Patladı. Bir dakika. C4 var.
Testere al.
Buradan bir de bunları.
Telefonu fazla gevek şey yapma elinde. Mikrofonun sesi cazır cuzur çıkıyor.
Tamam.
Düzgün tut.
Bu ne biçim işmiş ya?
Amca ben de vurabilir miyim?
Ona söyle.
Abi ben de vurabilir miyim?
Vurarsın. Kılıçlarımızdan başka bir şey yok mu?
Yes, that'll work. Good choice. Time out.
Ben vurayım ne olur.
Truce, truce. Time out, time out. Doink. I'm unarmed. I know a psychologist.
He, bunlar da paralı alabiliyorsunuz mesela arkadaşlar. Mesela bomba mı alacaksın? Free diyor mesela, bedava falan diyor da. Onları alabiliyorsunuz free dediklerine.
Did you see my frog somewhere around here?
Abi testere alsa testerelerini alıyordu.
Adam dövüyoruz İbo burada abi. Dur ben bombayı.
Bu ölümsüz sanırım.
Isn't that a bit much?
Ölümsüz olur. Oğlum bombayı ya. Oh my god. Abi bu çok iyi ya. Böyle bombayı koyuyorsunuz arkadaşlar. Bombayla beraber patlıyor. Bak yine doldu. Değil. No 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 diyor. Olmaz kanka. Yapamam.
Üstlerden bırak, üstlerden daha iyi.
Uy. Her tarafı bomba oldu.
Ne yapıyor bu İbo?
Bomba fırlatıyor adama.
Adam dövmeyi sevenler bunu indirebilirler. Çok iyi bir oyun. Ben çok beğendim. Ve çok eğlenceli arkadaşlar.
Aslında bu adam dövmek değil oyun. Saniyem bitiyor.
Evet, 56 saniye sonra altın kazanacak.
Yok 52.
Evet.
Evet.
Azıcık daha bomba koy.
Arkadaşlar paramızı ikisi de silah alıyoruz.
Mesela şuradan şeyi göstereyim sizlere.
Aa, zehirli füzeyi.
Ekstra böyle şeylerimiz var.
Abi zehirli füze alsana.
Dekorumuz var. Coins falan var arkadaşlar. Ama biz stop'tan.
Ha, zehirli füze alsana.
Böyle bakın, görüyor musunuz yani böyle silahlarımız falan da var.
Abi zehirli füze.
2500 lira.
Aldın mı? Aldın mı? Kartonda
La mermisi bitti.
nasıl vuruyoruz ya kartonun içinde?
Allah Allah, bu ne biçim silah? Uzi.
No. Do you like playing games?
Füze alsaydın ya.
La ben füze bulamam. Şöyle. Başka nelerimiz var? Sos.
Toz makinesi.
Oh my god. Tost makinesi. Video falan. Ama onları arkadaşlar Instagram'dan takip ederek alabiliyorsunuz.
Abi altın ne zaman kazanacağız? Altın.
Okay. İnternetle alın arkadaşlar altın video izleyerek.
Ya çöpe at. Ben de vurabilir miyim?
Adamı çöpe atıyoruz ya.
Ben de <laughs> bir kere yapabilir miyim?
Çöpe. Çöpe lan.
Bir kere yapabilir miyim?
Adam çöpe gitti.
Abi bir kere yapayım.
Ay ayağını koparalım hadi.
Bir kere yapabilir miyim ya?
What?
Abi. Bir kere yapabilir miyim? Abi. Yapabilir miyim? Oy kafadan. Ay güldü.
Sıkıyoruz lan kafana. Silah o kadar da hasar vermiyor. Nereden sıktım bile belli değil. Yani şöyle dövmek daha iyi yani. Neyse şimdi çöpe atalım.
Çöp. <laughs> Girmiyor. Ay. <laughs>
<laughs> Ne oluyor lan? Lan yerinde dur. Lan! Adam halay çekiyor. Diyor ki siz kime diyor vuruyorsunuz diyor. Ben halay çekerim diyor. Ulan bunu sen istedin. Şu an sinirlendim.
No kablam, ma'am.
Al sana yıkama hemen.
Bu oyun çok zevkli.
Aynen. Füzeler yağıyor. Hani lan gülüyordun bize? Hani lan gülüyordun?
Abi gözleri X oldu. Ve tekrar doğdu.
Oh, bombaları yağdır. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videoya like ve yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.